Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, kıymetli Müslümanlar, Kureyş'ten destek bulamıyor. Ne yaptı? Dedi ki gideyim Taif'e. Taif'te dayılarım var. Dayılarımın oradan belki destek bulurum. Kureyş bana yüz çevirdi. Kalktı Efendimiz azatlı kölesi Zeyd radıyallahu anh'la beraber Taif'e gittiler. Tam bir ay Taif'te kaldı. Bir ay kapı kapı gezdi. Anlattı. Tebliğ etti. Davet etti. Ne deseler iyi. Bakın bugün biz diyoruz ki anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Hubeyb bin Adi radıyallahu anh Tenim'de kılıçlanırken dediler ki ey Hubeyb, bugün senin yerinde Muhammed olsaydı sen Medine'de çocuklarının hanımının yanında olmayı ister miydin? Senin ne işin var ey Medineli? Senin ne işin var Mekke'de? Bir adamın peşine düşmüşsün. İster miydin şimdi sen Medine'de çocuklarının hanımının yanında olmayı, Muhammed'in burada olmasını? Dedi ki vallahi onun kılının koparılmasına razı gelmem. Öldürün dedi beni. Hiç, hiç umurumda değil. Allah'ım dedi benim selamımı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ulaştır dedi. Esselamu aleyke ya Resulallah dedi. Efendimiz Medine'de mescitte kalktı ve aleyke selam dedi. Dediler ki ya Resulallah nedir bunun hikmeti? Dedi ki kardeşiniz Hubeyb şu anda Mekke'de şehit edildi. Böyle sevdiler. Ama bedbahtlar, ama nasipsizler kalktılar Efendimiz'e dediler ki ya Allah bula bula seni mi buldu Taif'te? Başka kimse kalmadı mı peygamber olacak? Hakaretler, sözler bırakmadılar, durmadılar, topladılar serserileri, topladılar mahallenin gençlerini, Taif'in gençlerini. Dediler ki taşlayacaksınız, hakaret edeceksiniz. 2 kilometrelik bir koridor oluşturdular. 2 kilometre karşılıklı düşünün. Sağlı sollu toplanmışlar gençler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gidiyor, şehri terk edecek. Ellerinde taşlar, sopalar Efendimiz'e atıyorlar, tükürüyorlar, hakaret ediyorlar. Zeyd radıyallahu anh diyor ki savunmaya çalışıyorum, önümü siper etmeye çalışıyorum. Aman hangisini tutacağım? Ben bana gelenlere üzülmüyorum, bana gelmeyenlere üzülüyorum. Çünkü bana gelmeyenler Resulullah'a değiyor diyor. Efendimiz kan revan içerisinde kendisini bir üzüm bahçesine atıyor. Orada biraz oturuyorlar. Birisi geliyor köy, o üzüm bahçesinin hizmetlisi Ninovalı, ismi Attas denilen bir zat radıyallahu anh. Efendimiz'e üzüm ikram ediyor. Efendimiz Bismillahirrahmanirrahim deyip yiyince diyor ki bunu buralarda kimse söylemez. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sen bunu nereden söyledin dedi. Bizim oraların sözü bu. Biz orada söyleriz dedi. O deyince sen nerelisin dedi. Dedi ki ben Ninovalıyım. O zaman sen Yunus Aleyhisselam'ın memleketindensin. Yunus kardeşim Yunus, sen Yunus'u nereden bilirsin dedi. Deyince Efendimiz tabi orada peygamber olduğunu, Allah'ın elçisi olduğunu söyleyince dedi ki sen doğru söylüyorsun. Hemen orada teslim oldu. Dedi ki ben de geleyim sizinle.
Dedi ama Efendimiz dedi ki şimdi bekle. Şimdi bekle, yakında bizim haberimizi duyunca gelir bize katılırsın. Sonra Efendimiz oradan sadece bir tane başka bir memleketin adamı iman ederek geri geldi. Geldi ama Mekke'ye giremiyor. Mekke'ye giremiyor çünkü Mekke'den zaten hamisiz kalmış. Amcası gitmiş, korunaksız. Öyle bir örf var, öyle bir adet var. Eğer seni koruyan, seni muhafaza eden, seni himayesi altına alan kimse yoksa o memlekette barınamazsın. Efendimizin himayecisi yok. Orada Allah Azze ve Celle Nahle Vadisi'nde cinlerden bir taife gönderiyor peygamberimize. Cinler geliyorlar, peygamberimizden Kur'an'ı işitiyorlar, iman ediyorlar. Nusaybin cinleri olduğunu söylüyor peygamberimiz. Nusaybin tarafından geldiklerini söylüyor. Mardin Nusaybin cinleri. Sonra Mekkeli müşriklerden birisi ama merhametli, kalbinde merhamet olan birisi Efendimiz'e diyor ki ben himaye altıma alıyorum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz öyle giriyor. Böyle bir üzüntü içerisinde. Düşünsenize. Hiç kimse yok. Ve aylardır vahiy kesilmiş. Allah Azze ve Celle imtihanını arttırıyor peygamberimizin. Önce Duha suresi geliyor. Ve duha vel leyli izâ sece mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qale velel âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'tîke rabbuke feterda. Rabbin seni terk etmedi, darılmadı da. Üzülme. Senin sana istediğini verecek, seni de razı edecek.